Konuşun.
Çekiyor musun sen bizi? Şu an çekiyor musun? Çekiyor değil mi şu anda?
Kayıttayız.
Burası görünüyor mu?
Tamam. Oraya görün, oraya görünmüyor.
Burası görünmüyor.
Evet.
Tek tek konuşun.
Tek tek mi konuşuyorum? Buyurun Cenk Bey.
Tek tek mi konuşuyoruz şimdi? Tek tek konuşuyoruz.
Tek tek konuşuyorum.
bir milyon, iki milyon, üç milyon.
Evet burada.
Bolluk bilinci yani. bir, iki, üç diyeceğim mi? bir milyon, iki milyon. <laughs> Su içiyorum.
Tamam, gayet iyi.
Sen de içmen gerekiyor.
Yok, ben içmeyeceğim.
üç, iki, bir, action.
Bak şimdi böyle işte geriyor bizi. üç, iki, birini.
Action.
Sen aşkının sandalyesini bana mı verdiniz bugün? <laughs> Yerinde durmuyor.
Merhaba Cenk, Cengo. <laughs> Merhaba Cenk abi.
Merhaba aşkıncığım. Nasılsın, iyi misin?
Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın, iyi misin?
Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Bütün dünyaya da iyilikler diliyorum.
Evet, ben de bütün dünyaya iyilikler.
Bugün bana onu öğrettin.
Ne dedim ki?
Her şeye iyilik dileyeceğiz yani.
E tabi iyilik güzel şeydir abi ya.
Yani kötülük konuşmak anlamsız.
Gerek yok yani. Bence konuşsan ne olacak ki? Bugün mesela şey konuşalım. altı Şubat bugün biliyorsun işte iki sene önce.
Al işte.
Ee, konuşalım ya.
Konuşmayalım dedik. Evet.
altı Şubat iki sene önce işte Antakya'da olan olayları konuşalım. Ne öğrendik? Bunları konuşalım. Unutuyor muyuz yoksa biz insan olarak çabuk her şeyi? Ee, acaba şu anda orada yapılan hataların hepsi aynı şekilde yapılmaya devam ediliyor mu? Biz şehirler olarak bunlara şu an yeni hala hazırda olabilecek depremler için önlemler alıyor muyuz? Bir şeyler öğrenmiş olmamız gerekiyor yani bu durumda. Çünkü ben hep böyle bakarım hayata. Benim başıma bir şey geldi. Ben bundan ne öğrendim? Ne yapmalıyım ne de yapmamalıyımı öğreniyorum. Onun için iki sene önceki olan olay için bütün hayatını kaybeden insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da sabır diliyorum.
Evet, aynı duygularla ben de diliyorum. Aslında şu sorumluluk konusunu aklıma geldi sen konuşurken, hani ne yapıyoruz dedin ya. Tabii şimdi hani biz bireysel olarak hani herkes kendi çapında bir şeyler yaptı. Sen de çok emek harcadın o günlerde, hatırlıyorum. Yani şimdi gözümün önüne geldi bir an o, o günkü halin. Yani Allah razı olsun tabii herkesten. Yani bu anlamda iyi niyetle yardımcı olmaya çalışan herkesten Allah razı olsun. İşte sorumluluk dediğimiz şey galiba herkes oturduğu yerin sorumluluğunu tam anlamıyla yerine getirse, gerisi de yine senin lafınla kader işte yani. Tabii kaderin de önüne geçilmiyor bir şey olacaksa. O hani ilk doğmadan önce sözleşme imzaladık ya.
Oluyor.
O sözleşmede yazanlar bir şekilde başımıza geliyor hayatta. Biz de bunların karşısında nasıl duracağız, nasıl pozisyon alacağız ona bakıyoruz ama benim de böyle şeyim düşüyor tabii. Yani insanlar çok acılar yaşadılar. Bugün de bunları yerinde yaşayan insanlarla seninle birlikte yad ettik biraz. Allah herkese sabır versin tabii.
Tabii.
Yani çok önemli. Bir daha yaşatmasın diyeceğim ama dünya var olduğu sürece böyle şeyler yaşanacak herhalde. Biz de maksimum tedbirleri alalım işte yani.
Evet.
Yani inşaatı yapandan, geriye doğru gittiğinde alandan, her şeyden herkes kendinde bu sorumluluğu hissetse ne güzel olacak her şey.
Alandan. İnsanın kelime anlamı neymiş biliyor musun abi?
Bilmiyorum.
Ee, unutan. Yani insan, ins kökeninden gelme, unutan ve öğretilen. İnsan o zaman neyi unuttu? Ya da neyi öğretiyorlar bize? İşte bizim çok çabuk bu kadar sorunlar yaşıyor olmamızın tek sebebi unutmamız. Hatırladığımızda da neyi hatırlamamız gerektiğini anlamamız ve o idrak boyutuna gelmemiz. Ama bu yüz yıl önce de böyleydi, bin yıl önce de böyleydi, on bin yıl önce de böyleydi, milyar yıl önce de bu böyleydi. İşte bir sürü şeyler var, kavramlar var. İnsanlar şu anda kavram kargaşası yaşıyor ve biz şu anda bu dönem, ahir zaman dediğimiz dönemde bildiğimiz doğruların hepsinin yanlış olduğunu anlayacağımız bir dönemde yaşıyoruz. Ve uyanmadan bu hayat yaşanmaz yani. İmkanı yok yani uyanmadan.
Evet. Uyanacağız herhalde değil mi?
Bilmiyorum işte işte bu işte iki, iki sene önce olan o deprem uyanmamız için büyük, büyük bir vesileydi yani. Ben orada mesela kendi çabamızla bir şeyler yapmaya çalıştık. Herkes gibi bir sürü bütün Türkiye bir şeyler yapmaya çalıştı. Ama işte Suriye'de bilmem X siyasi parti kazanıyormuş. Ondan sonra yardım verenler insanlar oradaki siyasi parti tekrar kazanınca buradaki o yardımı yapanlar yani iyi olmuş size, oh olmuş dediler. Ya o zaman bu yardımı hiç yapmayın daha iyi. Yani olayı siyasi bir mecraya getirip yine beslendi. Bütün partiler beslendi bu durumdan. Bizim yaptığımız o yardımlaşma olayında da bir sürü siyasetçinin oraya gelip sadece fotoğraf ve video alarak <laughs> o durumdan bile beslenmeye çalıştılar. Biz bunu gördük yani ve ben üzüldüm yani. Kendi adıma üzüldüm yani. İnsanlık adına üzüldüm.
Bir de şu var yani onu yapmak için hani altı Şubat'ı mı beklemek gerek?
Evet, bir de öyle bir şey var.
Yani altı Şubat'a kadar siz oradan işte insanlar ne yaşadıysa gidin onları bir görün, ne yapıyorlar, ne ediyorlar, gerçekten barınabiliyorlar mı?
Ne yapıyorlar?
İşte mesela vergilerle ilgili bir sürü şey çıkıyor. otuz bir Mayıs son diyorlar mesela. otuz bir Mayıs'a kadar biz sizi idare edeceğiz ama ama aması ne yani otuz bir Mayıs'a kadar idare edeceğiz ama iki buçuk milyon lira cirosu olanı altını idare edeceğiz. Yani iki buçuk milyon dediğin ayda iki yüz bin lira eder. Yani orada insanlar konteynerlarda bir şeyler satıp geçim sağlamaya çalışıyorlar falan. Yani neyse tabii bunlar şey konular ama dediğim gibi herkes sorumluluğunu bilse aslında. Sorumluluğunun gereğini yerine getirse. Yani işte iki milyon lira maaş alan da hakikaten öbür tarafta emeklinin ne yaşadığını görse falan gibi şeyler var. Şimdi sen sevmiyorsun ama siyasete gelecek. Siyasete gelmeden konuyu geçiştirmeye çalışıyorum ama yapamadım galiba.
Geliyor abi bir şekilde, ben getirmesem de oraya geliyor ama daha bir üst bilinçle bakmamız gerekiyor. Çünkü dünyanın tek sorunu var abi, bilinç. Bilinç. Çünkü insanoğlu araştırmıyor, sorgulamıyor. Ben bu hayatı neden böyle yaşıyorum? Ya da memnun muyum? Bu hayattan memnun muyum? Ben kimim sorusunu sormaya korkuyor. Sen kimsin? Nereden geldin bu dünyaya? Nereye gidiyorsun?
Bir de bu, buna mücadele diyorsak eğer, yani hani şu hayatta yaptığımız şey bir mücadele diyeyim. Yani hani mücadele deyince yanlış anlaşılmasın. Mücadele güzel bir şey anlamında kullanıyorum. Hani zorluk gelmesin mücadele deyince aklına insanların. Yani bu mücadeleyi niye yapıyorum? Amacım ne? Yani bu hayatta benim bu mücadeleyi yapmamdaki amacım ne? Nereye gideceğim? Ne olacağım? Hani hedef diyoruz ya. Aslında ne için buradayız diye sorgulamaya başlasalar olay çözecek gibi sanki.
Evet. Olay çözülecek. Zaten biz buraya mutlu olmaya gelmedik ya abi, meydan okumaya geldik.
Evet.
Yani bu üç boyutlu olaya, yaşam dediğimiz bu olaya e biz buraya meydan okumaya geldik.
Eyvah, eyvah.
Anlatabildim mi? Onun için ne olması gerekiyorsa olacak ama biz bundan ne öğrendik? Bunu sorgulamamız gerekiyor yani. E şimdi tamam ben gireyim, neden oy veriyor insanlar? Bir düşünseler biz neden oy veriyoruz? Biz efendilerimizi seçiyor olabilir miyiz acaba? Hani bizi yönetenler bizim efendilerimiz mi?
Yani biz Önümüze konana mı yürüyoruz yoksa biz kendimiz bir şey buluyor muyuz?
Evet.
Mesela geçen programda bir şey sorduk, bakıyorum. Hani izleyen arkadaşlar bile bir şey yazamıyor. Yani herkes birbirinden bir şey bekliyor sanki. Yani o kadar alışmışız ki önümüze iki isim konsun. Ya bu ya bu. Yani benim için belki başka bir bu var yani.
İşte şöyle oluyor abi, yine insan beyniyle alakalı bir durum var. Ben tam son, son on beş yılımı...
Sen bunu adaylık sürecinde çok anlatmaya çalıştın.
Evet.
Aslında onu da böyle bir tekrar etmiş olalım böylece. Yani hani sadece önünüze koyulan isimler değil de başkaları da var yani.
Evet, evet edelim, edelim.
Hani bu bağımsız adaylık meselesinde aslında amaç oydu galiba.
Abi, tabii uyandırmak da aslında benim olayım. Hani fark edin, kendinize gelin. Siz gücün halkta olduğunu göstermeye çalıştım. Şimdi abi ben sana sorayım. Seçilmişi seçemezsiniz. Bakın bu çok önemli bir şey. Seçilmişi seçemezsiniz. Yani senin önüne beş altı tane on tane aday sürülüyor. Sen seçtiğini zannediyorsun. Eğer o seçilmişleri ben koyuyorsam sen mi seçiyorsun?
Zaten satışta böyle bir şey var. Aslında marketingten gelen bir pazarlama stratejisi bu. İngiltere'deki ayakkabıcı misali. Çok meşhur bir ayakkabıcı var İngiltere'de. Bir müşterisi gittiği zaman diyor ki bana şu ayakkabıyı verin diyor. Adam çıkarıyor veriyor. Yani deneyip beğenecek. Sonra kadın bakarken bir tane daha gözüne geliyor. Şunu da istiyorum diyor denemek için. Onu da veriyor. Sonra üçüncüyü istediğinde kadın şuna da bakabilir miyim diyor. Adam hangisinden vazgeçiyorsunuz diyor. Önündekilerden birisini alıp üçüncü ayakkabıyı öyle veriyor. Yani sürekli önünde iki ayakkabı tutuyor ki birisini sahiplendirtiyor kadına yani. Anlatabiliyor muyum?
Koşulluyor aslında.
Koşulluyor aslında yani.
Koşulluyor.
Ve sen sahiplenip o iki taneden birini, o iki taneden birini derken hakikaten birisini satıyor adam.
Birini. Evet.
Yani bu bir satış stratejisi.
E tamam, bu her yerde
E bu da önümüze koyuluyor işte böyle. Şimdi de mesela bakıyorum bir partide iki tane aday. Bunlardan biri. E bu sefer bu başka tarafta kamplaşmayı da getiriyor. Senciler, benciler. Yani. Gereksiz yere insanları kamplaştırıyorlar.
kutuplaştırıyor.
Kutuplaştırıyorlar.
Bundan kim besleniyor?
Hiç kimse de çıkıp ikisi de değil diyemiyor.
Diyemiyor. Ben
Çünkü kimsenin aklında bunu düşünüp de ben bir üçüncü isim koysam ne olur düşünen yok yani.
evet.
Maalesef yok yani.
Maalesef.
Biz de bunu düşündürelim diye geçen sefer bir soru sorduk ama demek ki düşünmüyor insanlar. O zaman
Yani olsun, biz yine hatırlatmaya devam edeceğiz yani. Bizim gibi düşünen, herkes bizim gibi düşünecek ya da herkes benim gibi düşünecek bir durum söz konusu değil ama aymamız lazım. Aymak ne demek? Uyanmak, uyanmak. Ya abi seçim zamanı amcanın bir tanesi bana ne diyor biliyor musun? Ya diyorsun ki senin paran yok, sen bu ülkeye ne verebilirsin? E diyorum partiler para mı veriyor amca diyorum. Tabii diyor, partiler ülkeye para veriyor. Amca kendi cebinden partileri beslediğini bilmiyor.
farkında değil.
Farkında bile değil. Ya ben de diyorum ki ya bir kendinize gelin, kendinize gelin. Biriniz sağa geçmişsiniz, biriniz sola geçmişsiniz. Biriniz etnik kimlik üzerinden siyaset yapıyorsunuz, biriniz vatan millet üzerinden siyaset yapıyorsunuz. Bakın bizi izleyen dostlara, arkadaşlara selam olsun buradan. Böyle hiçbir yere varamayacaksınız. Böyle soyulup ve kurban edilip biat ederek bir şeylerin değişmesini beklemeyin.
Biat ederek.
Ben demiyorum ki gidin de devlete şöyle yapın, devlete zarar verin, devlete. Hayır, sana bir oy kullanma hakkı verilmiş değil mi sana? Sen gidip kimseye oy vermezsen orada seni yönetecek kimse kalmaz. E, kalmaz. O zaman şöyle bir soru da. Bizi kim yönetecek?
E kardeşim o zaman kendine çeki düzen verecek adam. Diyecek ki demek bunlar uyandı. İki taraf, üç taraf, beş taraf, hangi tarafsa. Bunlar uyandı, artık bunu yemiyor. Bunu yutmuyorlar. Ama siz gidip sağcısı sağ bir partiye verip, solcusu sol partiye verip, bilmem hangi partiye veren insanların aslında oyları boşa gidiyor. Bunun farkında değiller. O gün bir tanesi bana dedi ki Aşkın abi ya kazanamadık, oyun boşa gitti. Yok kardeşim, sen bir partiye oy veriyorsan senin oyun boşa gidiyor. Yani muhafazakar diyoruz ya, beyinler muhafazakar. Anlatabiliyor muyum? Beyinler muhafazakar. Biraz birisi sağın muhafazakarı, birisi solun muhafazakarı. Aslında hepsi muhafazakar. Ha bir de bir şey daha söyleyeceğim size. Benim için çok değerdir. Allah, kitap, Atatürk, bunlar çok önemli değerdir. Bunlar üzerinden de çok fazla konuşmayı tercih etmiyorum. Ama bir daha konuşacağım her şeye rağmen. Atatürk'ü savunanların Atatürk'le alakası yok bana göre. Hatta bugün Atatürk çıksa, partisinin başına geçmek istese, şu an partisinin başındakiler Atatürk'e orayı vermezler. Dini savunanlar da, dini Hazreti Muhammed gelse ben dinimi tekrardan geri alıyorum dese, bugünkü o partinin başındaki ve dini savunan hocalar Hazreti Muhammed'e o, o dini vermezler. Kendileri besleniyorlar.
Yani herkes kendi menfaatinin peşinde.
Herhalde abi bunu bunu anlatmaya çalışıyorum. Hiçbir zaman siz umurlarında bile ya da biz umurlarında bile olmadık. Olmayacağız da. Eğer sen uyanırsan ve fark edersen, aa ben kullanılıyorum. Kim tarafından? Birisi bu taraftan beni kullanıyor, birisi bu taraftan beni kullanıyor. Öbürü de bu taraftan beni kullanıyor. Kim izin veriyor buna? Sen izin veriyorsun abi. Kimin parasıyla oluyor? Senin paranla oluyor abi. Abi bak, Türkiye'yi bir şirket gibi düşünecek olursan, tamam mı? Türkiye'yi bir şirket, o gün konuştum bir yerde. Türkiye'yi bir şirket gibi düşünecek olursan, ben bir şirketin neyine bakarım? Gelirine bakarım, giderine bakarım, değil mi? Şimdi bakıyorum ben Türkiye borçlu abi, tamam mı? Türkiye borçlu. Halkı çok zengin bir coğrafyada oturmasına rağmen çok fakir. Hem doğal zenginlikleri hem yerüstü hem yeraltı zenginlikleri bakımından muhteşem bir coğrafyada oturup da bu kadar anca fakir yaşatılabilir. E ben bakıyorum adalete. Bir ülkede adalet yerini bulmuyorsa yerini başka şeyler iyi alır. E ben sağlığa bakıyorum. Sağlıkta da hiç iyi durumda değiliz. Hastane olmuş olmasıyla, yani hastanelerin olmuş olmasıyla insanlar iyileşiyor olduğu anlamına gelmesin. Hiçbir insan iyileşmiyor. E eğitime bak. İnsanları nasıl koşullarsan o halde olur. E şu anki hiçbir eğitim bence yerini bulmuyor. Anlatabiliyor muyum? Bunları yıkarsan bütün ülkeyi batırırsın. Ülkeye bomba atmana gerek kalmaz. Eğitimini çürüt, inanç sistemini çürüt, kültürünü çürüt, her şeyini çürüt, yozlaştır ve şu an hızlı bir şekilde yozlaşıyoruz, çürüyoruz. Yani toplum olarak çürüyoruz. Tamam gülelim, oynayalım, eğlenelim de biraz da şey yapalım abi, hani düşündürtelim insanları. Ama unutacak insanlar. Çünkü insanlar yarışmayı seviyor. Anlatabiliyor muyum? O parti, bu parti, şu parti yarışacaklar. Hep yukarıdakiler, yukarıda filler tepişecek, aşağıda karıncalar ezilecek.
Ezilecek.
Konunun özeti bu. Şimdi yine seçim olsun.
Aynı şeyleri bir daha yaşarız.
Aynı şeyler tekrar tekrar tekrar. E siz de şikayet etmeye devam edeceksiniz. Bizler de. Hem seçip hem şikayet ediyorsam ben buna ne derim abi? Biraz düşün derim yani. Bir dur.
Bir kendine gel. Verme. C H P de olsa verme. AK Parti de olsa verme. M H P de olsa verme. Hangi siyasi parti olursa olsun verme. Tamam böyle yönetilsin ama halk seçsin. Tamam siyasi partiler olsun ama seçimi kim yapsın biliyor musun? Halk yapsın.
Şimdi bunun için ben yıllar önce bir bakmıştım. Şimdiki tam sayıları bilmiyorum aslında, bakmak lazım. Partilerin üye sayılarına. Partilerin üye sayılarına baktığında aslında kritik bir şey çıkıyor. Mesela yani diyelim bakıyorsun yirmi beş milyon oy alıyor. İşte yirmi milyon oy alıyor ama üye sayısı bir buçuk milyon. Sonra düşündüm yani ve böyle genç arkadaşlara da hep söylerdim yani. Bak bir düşünceniz varsa o düşünceye yakın bir siyasi partiye gidin, kayıt olun, üye olun. Ama sırf hani gittim kayıt oldum diye değil yani, içinde olun. Çünkü şimdi baktığımız zaman işte yıllardır içindeyiz. Oradaki insanlara bak, hepsi zaten sistemden faydalanmak için oraya gidip üye olmuş insanlar. Yani üyelerle seçim yapacağız diyorlar mesela. Yani o üyelerin niye orada olduğu belli. Gerçekten demin dediğin gibi yani hani okumuş mu o partinin tüzüğünü, o partinin ne yapmak istediğini veya kendi ne yapmak istiyor mu onu biliyor mu gibi düşün. O zaman üye sayıları kim ne düşünüyorsa gidip o partinin içinde olması lazım. Partilerin üye sayısının artması lazım. Karar verirken de o zaman insanlar ha bir dakika demesi lazım. Yani bu çok önemli. Yani yoksa hani önemli olan partilerin adı değil. Herhangi bir partiye bağımlı olmamak da değil. Yani. Düşündüğüne en yakın olanın içinde olmak ve orayı kendi istediğin gibi dizayn edebilmek. Yani. Bence bu, ama bunu da kimse yapmıyor maalesef.
Abi bak sen bir partinin il baş, il, sen bir partinin il başkanlığını yaptın.
Herkes kaçıyor ya.
Bir partiden de belediye başkanı aday oldun. Bir siyasi partinin işleyişini benden kat kat daha iyi biliyorsun.
Estağfurullah.
Çünkü olayın içinde bulundun. Hiçbir zaman abi bizim ülkemizde demokrasi yok. Partilerin içinde de bir demokrasi yok. Var diyen de yalan söyler abiciğim. Bunu herkes çok iyi biliyor. Demokrasi toplumu yönetmek için kullanılan bir araçtır ama olmayan bir araçtır. Sözde olan bir araçtır. Özde olan bir araç değildir.
Öyle hissedilmesi istenir yani.
Öyle hissedilmesi isteniyor değil mi? Halkın kendi kendini yönettiği zannı yaratılıyor. Ama maalesef. E bir bak abi, tek başlarına gitsinler, halkın karşısına çıksınlar. Zaten halk bir hikaye yazanı çok seviyor. Halk lideri çok seviyor. Çünkü bizim D N A'mızda demokrasi yok. Biz lider odaklı büyümüş bir milletiz yani. Anlatabiliyor muyum? Ya bu kötü niyetli insanların elinde olursa insanlar bu ülkeyi ve insanları nereye sürükler? Yani ideolojiler kötü niyetli insanların elinde olursa bütün sürüyü, sürü diyorum kendimi de koyarak, bütün insanlığı nereye götürür? Bir felakete götürebilir. Acilen uyanmamız lazım. Ve elimizdeki gücün farkına varmamız lazım. Ben buradan bizi seyreden bütün dostlara sesleniyorum. Ben hiçbir şeyci değilim. Ne sağcıyım, ne solcuyum, ne şucuyum, ne bu şucuyum. Bir şeyci olmayı tercih etmiyorum. Benim bir olayım varsa insan olmaya çalışıyorum. Benim tek olayım insan olmaya çalışıyorum. Herkesin inancı da kendine, ideolojisi de kendine ama bir şey var. Her türlü ideolojinin insanı köleleştirdiğini biliyorum. Abi mantıksızlığa bak abi ya. C H P'li bir insan namaz kılamaz mı?
Niye kılmasın?
Niye kılmasın değil mi? Ama öyle bir hale getiriyor ki C H P'li bir insan namaz kılamaz. Peki başörtülü bir insan C H P'ye oy veremez mi?
Niye veremesin?
Her şey olur.
Her şey olur değil mi? Ama baktığımız zaman son dönemlerde bunları hep savaştırıyorlar. Kutuplaştırıyorlar insanları. Ama bunlardan nemalananlar yine onlar. Bunu uyanmak, bunun çözümü, tek çözümü.
Şimdi biraz o zaman senin tarafına gidelim. Böyle çok ciddi konuştuk gibi sanki, değil mi?
Evet, böyle girdik.
Evet.
Bugün niye öyle oldu anlamadım.
Bugün sende bir şeylik var, ciddilik var. Tabii biraz da yaşadığımız günün de şeyi var ama hani bunun ne duygusal olduk biraz.
Tabii bugün de duygusal olduk.
Peki yani şimdi ben uyanmak istiyorum yani.
Uyan abi, seni tutan mı var?
Tamam. Bu kadar değil mi yani?
Değil, bu kadar değil.
Tedavi bu yani.
Keşke abi, tedavi bu değil. Bak, tedavi çok derin bir sorgulama gerektiren bir süreç. Uyanmak. Uyanmak ne demek?
Sorgula beni o zaman.
Tamam, sorgula değil abi. Şimdi şöyle bir şey var. Zihninle özdeşleşmişsen sen uyuyorsundur abi. Çünkü sen biat edersin ve bir topluma ait olma duygusuyla gidersin. İşte Fenerbahçeli olursun, Galatasaraylı olursun, Beşiktaşlı olursun, sağcı olursun, solcu olursun.
Beşiktaş. Teşekkür ederim.
O kültür tarafından koşullanırsın. Sen uyuyorsun demektir bunları yapıyorsun. Uyanmak istiyorsan o zaman bir kendine dönmeye başlayacağız. Ben kimim sorusunu kendine sorgulayacak, soracaksın. Sen kimsin abi, biliyor musun kendini? Hiç sorguladın mı? Ya da sen şu anki senden memnun musun abi? Sen şu anki senden memnun musun?
Bir arayışım varsa değilim demek.
Evet. Bir arayışın varsa değilsin. İşte arayışın son bulduğu noktada uyanmışsındır. Fark etmişsindir. Aa, bir dakika dur. Aslında beni ben kandırıyormuşum diyorsun.
Veyahut da ben başkalarının dediğini dikkate alarak hareket etmek.
Evet, sen o zaman bu o zaman bunun beynin nasıl çalış manipülasyon.
Bence en önemli şeylerden birisi de o yani. Manipüle edilmemek.
Evet. Bizim zaten en büyük sorunumuz ne biliyor musun? İnanmak. Herkesin her söylediğine hemen ne yapıyoruz?
Yani
İnanıyoruz. Ben arkadaşlara diyorum ki bana da inanmayın. Anlatabiliyor muyum? Bana da inanmayın. Bana da inanırsan manipüle olmuşsundur. Manipüle kavram olarak nedir? Kandırılmışsındır yani.
karşının istediğini sana kabul ettirilmesi.
Evet, evet. Aslında gün içinde herkes birbirine bunu yapıyor, farkında değil. Yani gün içinde herkes birbirini kandırıyor. Aslında herkes kendi kendini kandırıyor, farkında değil. İşte kendi kendini kandırmaktan vazgeçtiğin zaman uyanmış oluyorsun. Ama önce kendi kendini kandırdığının farkına varman gerekiyor.
Ben hep genelde öğlene doğru uyanıyorum bu arada.
O uyanma, uyanma değil. O yataktan kalkıyorsun sen.
O değil mi? Ha, ben onu zannediyorum.
Hayır, hayır, sen yataktan kalktın. Uyanmadın sen. Sen sadece yataktan kalktın.
Ben uyuyorum yani.
Uyan, hala uyuyorsun, uyur gezer. Yani insanlığın yüzde doksan dokuz nokta dokuzu uyuyor.
O yüzde sıfır nokta bir kim?
O sıfır nokta birin yüzde bilmem kaçı dünyayı yönetiyor. Buna üst akıl diyorlar.
<laughs>
Diğer yüzde küçücük bir kısmı da diğerlerini uyandırmaya çalışıyor. Diyor ki uyanın diyor, bizi kandırıyorlar. Büyük bir oyun var.
Yani bu sınıflar var değil mi yani?
Var.
Var, dünyada var bu sınıflar.
Var tabii dünyanın.
Mesela herkes bir iskambil kağıdı herkes bilir değil mi? Herkes oynamıştır herhalde bir şekilde.
E tamam. Buradan nereye geleceğini merak ettim.
Bir elli iki elini. Ben de.
Evet.
Devam edeyim mi?
Tamam.
Bir bölüm sonra anlatayım istersen.
Bu buraya kadar mı olsun?
Ha, seni merak ettirmek hoşuma gitti. İskambil kağıtlarında dört tane şey var ya, mesela karo, kupa, maça.
Hı.
Bunun ne anlama geldiğini hiç düşündünüz mü?
E, anlat bize.
Niye?
Peki anlatma.
Bilginin de zekatı var.